Sahte diploma skandalında Osmanlı torunu Kayıhan Osmanoğlu, dedemi çekemeyenler şimdi de beni hedef alıyor. Merhaba değerli RD Gündem izleyicileri. Türkiye, son günlerde büyük bir sahte diploma skandalıyla çalkalanıyor. Soruşturmanın merkezinde ise Osmanlı Padişahı II. Abdülhamid'in 4. kuşak torunu Abdülhamid Kayıhan Osmanoğlu var. Kendisini sosyal medyada şehzade olarak tanıtan Osmanoğlu, İnönü Üniversitesi Tarih Bölümünden aldığı iddia edilen lisans diplomasının sahte olduğunun ortaya çıkmasıyla gündeme bomba gibi düştü. Osmanoğlu ise bu iddialara sert bir yanıt verdi: "Dedemi çekemeyenler, şimdi de beni çekemiyor." Bugün, bu çarpıcı skandalın detaylarını, soruşturmanın arka planını ve Osmanoğlu'nun açıklamalarını masaya yatırıyoruz. Hazırsanız, başlayalım. Ankara Cumhuriyet Başsavcılığı tarafından yürütülen sahte diploma soruşturması, Türkiye'de kamu kurumlarına sızan organize bir sahtecilik ağını ortaya çıkardı. Soruşturma kapsamında, 65 sanıklı bir iddianame hazırlandı ve yüzlerce kişinin sahte diplomalarla akademik unvanlar elde ettiği tespit edildi. Bu isimler arasında dikkat çeken bir figür var: 2. Abdülhamid'in 4. kuşak torunu Abdülhamid Kayıhan Osmanoğlu. Osmanoğlu'nun, İnönü Üniversitesi Fen Edebiyat Fakültesi Tarih Bölümünden mezun olduğu iddia edilen diplomasının sahte olduğu belirlendi. Yükseköğretim Kurulu YÖK, Osmanoğlu'nun ne İnönü Üniversitesi'nde ne de başka bir yükseköğretim kurumunda öğrenci ya da mezun kaydının bulunmadığını resmi bir yazıyla savcılığa bildirdi. Peki, bu sahtecilik nasıl gerçekleşti? Soruşturma dosyasına göre, İnönü Üniversitesi Öğrenci İşleri Daire Başkanı SD adına sahte bir elektronik imza kullanılarak Osmanoğlu için yasa dışı bir mezuniyet kaydı oluşturuldu. Bu kayıt, YÖK sistemine işlendi ve Osmanoğlu'nun e-Devlet üzerinden kendisini mezun gibi görebildiği ortaya çıktı. Ancak YÖK'ün denetimleri, bu usulsüzlüğü gün yüzüne çıkardı ve Osmanoğlu'nun diploması 3 Ağustos 2025'te iptal edildi. Skandalın ortaya çıkmasının ardından, gazeteci Emrullah Erdinç, X platformunda çarpıcı bir paylaşım yaptı: Kayıhan Osmanoğlu'nun diploma saltanatı sona erdi. Kendisini Osmanlı torunu olarak tanıtan Kayıhan Osmanoğlu'nun İnönü Üniversitesi Tarih Bölümündeki mezuniyet kaydı iptal edildi. Osmanoğlu'nun adı, daha önce de tartışmalı söylemleriyle gündeme gelmişti. Özellikle Gazi Mustafa Kemal Atatürk'e yönelik sert eleştirileriyle bilinen Osmanoğlu, kişisel internet sitesinde, tarih derslerinde yanlış anlatılan yalan tarih nedeniyle kötü notlarla cezalandırıldığını iddia etmişti. Ancak şimdi, sahte diploma girişimiyle resmi evrakta sahtecilik suçlamasıyla karşı karşıya. Abdülhamid Kayıhan Osmanoğlu, 24 Temmuz'da sosyal medya hesabından yaptığı açıklamada iddiaları reddetti.
Cennet mekan Abdülhamid Han'a Kızıl Sultan diyen Theodor Herzl'in torunları, bugün de aynı niyetle hıyanetlerine devam etmektedir, dedi ve sahte diploma iddialarını iftira kampanyası olarak nitelendirdi. Osmanoğlu, bu saldırıların şanlı mazilerine ve köklü medeniyet mirasına yönelik olduğunu savundu. Ayrıca, Osmanoğlu'nun genel başkanı olduğu Devleti Aliyye Ocakları'nın, Ankara Çubuk'ta Hamidiye Külliyesi adıyla bir inşaat projesi başlattığı ve bu proje için bağış topladığı ortaya çıktı. Sosyal medyada paylaşılan afişlere göre, bir taş bedeli için 2000 TL, 1 metrekare taş bedeli için 10.000 TL ve 1 metrekare inşaat bedeli için 50.000 TL talep ediliyor. Bu durum, skandalın ardından yeni bir tartışma konusu haline geldi. Peki, bu skandal neden bu kadar ses getirdi? Birincisi, Osmanoğlu'nun Osmanlı Hanedanı'na mensup olması ve kendini şehzade olarak tanıtması, kamuoyunda büyük bir yankı uyandırdı. İkincisi, sahte diploma çetesinin işleyişi, Türkiye'deki eğitim ve kamu sistemlerinde ciddi bir güvenlik açığını ortaya koydu. İddianameye göre, çete üyeleri sahte elektronik imzalarla devlet sistemlerine sızıyor, sahte diplomalar için 250.000 TL'den 2,5 milyon TL'ye kadar ücretler talep ediyordu. X platformunda da tepkiler çığ gibi büyüdü. Bir kullanıcı, Atatürk'e hakaret eden Osmanlı torunu, sahte diploma skandalıyla yakalandı. Hiç şaşırmadık. Derken, bir başkası, bu sahtecilik, sadece bir diploma meselesi değil, kamu güvenine vurulan bir darbe, yorumunu yaptı. Soruşturma, Osmanoğlu ile sınırlı değil. Ankara Cumhuriyet Başsavcılığı, 134 şüpheliyle başlayan davaya, Temmuz ayında 65 yeni şüpheli ekledi. Çete, sadece diploma değil, sahte hakim, savcı, asker kimlikleri ve hatta engelli raporları düzenlediğini itiraf etti. Bu skandal, kamu kurumlarına sızma girişimlerinin ne kadar ileri boyutlara ulaştığını gözler önüne seriyor. Abdülhamid Kayıhan Osmanoğlu'nun dosyası, diğer şüphelilerden ayrılarak özel olarak inceleniyor. YÖK ve savcılık, soruşturmayı titizlikle sürdürüyor ve yeterli delile ulaşıldığında kamu davası açılması bekleniyor. Peki, siz bu skandal hakkında ne düşünüyorsunuz? Osmanoğlu'nun iftira savunması sizi ikna etti mi, yoksa bu skandal eğitim sistemimizdeki açıkların bir göstergesi mi? Yorumlarınızı aşağıya yazmayı unutmayın. RD Gündem olarak, Türkiye'nin nabzını tutmaya devam ediyoruz. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı ve bildirim zilini açmayı unutmayın. Bir sonraki haberde görüşmek üzere, hoşça kalın.